Ne yapıyorsun lan, sen mi ötüyorsun Beşer?
Abi benim de böyle bir tikim var işte ya. Köyden kalma, çok eski bir şey abi.
Anlaşıldı oğlum. Niye para almadığını şimdi anlıyorum ben. Hadi bakalım hayırlısı.
Abi benim parayla işim olmaz.
Biliyorum oğlum, biliyorum. Sen şimdi al şu anahtarı. Sakın kaybetme, tamam mı? Sonra anlatacağım.
Bu ne ki abi?
O kulak temizleme çubuğu, sok karıştır. Ne yapıyorsun lan manyak? Ne dersem yapacağım mı?
Emir demiri keser, o yönden şey ettim abi ben.
Öküz müsün oğlum sen? Kendini tokatla o zaman, yorma beni.
Yok tokatlayayım abi. Bir de gözümü patlatayım mı abi?
Yok ulan tamam, vazgeçtim ya. Dur be kardeşim ya, dur. Bir ton şeyle uğraşıyorum, bir de sen çıkma be kardeşim ya.
Abi bu ne?
Ev senindir Beşer, güle güle otur.
Hangi ev abi? Ha yok olmaz abi, o olmaz.
Oğlum zaten para almıyorsun, bari bir kıyam olsun, evimde otur yani, ne olacak?
Ciddi misin sen abi? Müsaade edersen ağlayabilir miyim abi? Kurban olayım sana.
Ben bu tür duygusal yapıları sevmiyorum. Kendim de duygusalım, o yüzden yanımda ağlama.
Ama abi ben çok mutluyum gerçekten.
E tamam, mutluysan ağlama, sonra ağlarsın.
Abi ne diyeceğimi bilemiyorum vallahi. Çok teşekkür ederim abi ya. Sana sarılabilir miyim abi?
Ha.
Aslan abim, koçum abim, aslan abim benim, aslan abim benim. Elimden tutan adamsın sen.
Eyvallah, eyvallah. Koçum sabahları bildiğim bir kebap var mı hani, ne yiyebiliriz? Sen de bana öyle bir kıyak yap.
Tamam abi, ciğer yapacağım sana.
Sabah sabah.
Evet abi. Nasıl?
E yap getir hadi.
Tamam abi.
Yağsız o, araya yağ koymayın o kuyruk yağı gibi. Ondan yemiyorum ben.
Tamam abi.
Hadi.
Ay yok, inanamıyorum. Vallahi de inanamıyorum yani. Ay nasıl yapar bunu ya? Ay, İğrenç herif, iğrenç.
Aslan mı geldi?
Keşke o gelse. Mahvedeceğim onu.
Aydınlanma devri mi yaşıyorsun kız?
Yok, yok. Rezil herif. Resmen çalmış anahtarları ya.
Ne yapacağını zannediyordun? Kullanmak için tuttu o garson yeri.
Ne oluyor anneciğim?
Vallahi da boşanacağım, billahi da boşanacağım.
Babamdan mı?
Yok babamdan. Ben tahmin etmiştim zaten. Dün gece o dükkana da gitmedi. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi kendini kaybeder. Avukat da var. Yarım saatte boşar bizi, olur biter.
Oh sen sağ ben selamet.
Belki o çalmamıştır anne.
Belki çalınmamıştır bile, öyle ödünç falan alınmıştır.
Ah canım. Bak boşanacağım dedin ya. Çocuklar akıllarını yitirdiler. Üzülmeyin yavrum. Bak ileride yakışıklı, genç, çağdaş bir üvey babanız olabilir.
Hops, portakal. Orada kal valide hanım.
Ne dedin Ömercik? Ha?
Şu boşanma geyiğini bıraksak diyorum. Babam almadı anahtarı.
Almadı mı? Kim aldı peki?
O kadarını bilmem. Ama yakında çıkar. Merak etmeyin.
Öf ya tamam. Biz aldık oldu mu?
İşte anahtar. Mutlu musun şimdi?
Evet kızlar, sizi dinliyorum. Bu ne? Ben kapıyı açıyorum. Siz anlatmaya başlayın. Dinleyeceğim. Kim o?
Ay, ay, sakın korkmayın. Korkmayın, panik yok. Benim Nihale.
Nihale?
Adamlar ne eğleniyor be. Gel.
Merhaba, avukat Adalet anında.
Kimliği belirsiz şahıs.
Müsaade buyurursanız bir maruzatım olacaktı.
Buyurun.
Yani çok fazla vaktinizi almayacağım aslında.
Nakit varsa vakit sorun değil. Buyurun lütfen. Buyurun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Efendim, benim size bir istirhamım olacaktı. Yani efendim açıkçası ben bir yedim. Yani şu anda eşim gelmek üzere ya da yoldadır, geliyordur. Yani lütfen beni bu durumdan kurtarın, bir kıyak yapın ne olur ya.
En kısa hali bu mudur konunun?
Yani ocağınıza düştüm de diyebiliriz.
Pardon, beni nereden buldunuz?
Meyveçten aldım kartınızı.
Ha şu mesele. Demek o hayvan adam sensin.
Evet, lütfen yüzüme vurmayın, bir eşeklik ettim ben.
Biliyorum, biliyorum. Anlattılar.
Duydunuz mu? Anlattım her şeyi.
Her şeyi. İnsan anlatmaya utanır değil mi? Yarım celsede boşayacağım ben sizi.
Aa, doğru doğru. Ne olur ben eşimi çok seviyorum Adalet Hanım. Seviyorum. Gerçekten seviyorum. Boşanmak istemiyorum ben. Kur'an evliya çarpsın dün gece gözüme uyku girmedi. Hakikat diyorum bak. Ne olur şu olaya bir nokta koyalım. Aramızı yap. Yani gözyaşı dökmekten bıktım. <laughs>
Tamam canım, bir şartla ama.
Nedir? Şartı hemen anında kabul ediyorum ben. Nedir?
Psikoloğa gönderiyorum seni. Hem de hemen bugün başlayacaksın.
Psikolog mu? Nedir o yani? Ne yapacağım ben orada?
Bu senin son şansın. Bugün gittin gittin. Yoksa yarın sabah boşarım, artı süründürürüm.
Ha. Ben zaten sürünüyorum Adalet Hanım. Ben bir hayvanım. Ya sürekli böyle et yemekten hayvana döndüm artık, anlatabiliyor muyum yani? Sinir sistemim inek. Yani sabrım kuzu. Öyle diyeyim ben size, öyle anlatayım. Koyun gibiyim ya.
Hayır.
Soğulcan gibiyim, sürünüyorum yerlerde. Bakın gözyaşı gelmiyor, içime ağlıyorum içime. Gözyaşı gelmiyor ya.
Evet.
Ne kadar bunun muayenesi?
Bilmiyorum, gittin gittin.
Ay yengem. Ay yengem. Niyeti bozdu bu herif. Öldürüp beni bavula koyacak.
Ay nasıl ya?
Vallahi bak provalara başladı dün gece.
Ay Nihale beni korkutuyorsun hayatım.
Hay düşün şu anda ben ne biçim korkuyorum.
Ay, önce bir hastaneye falan mı gitsek acaba ha?
Yok yok, biz direkt adalete sığınalım en iyisi.
Tamam hadi adalete gidelim.
Hadi.
Ah ah ah.
Yani biz 20 yıldır evliyiz. Topu topu 3 defa şey olduk yani. Allah'tan reva mıdır da?
20 yılda 3 temas. Gerçekten az. Yani eşiniz de keşke burada olsaydı.
Höst, o kadar da demedik. Burada biz bize konuşuyoruz doktor bey lütfen.
Anlıyorum, anlıyorum. Acaba diyorum eşiniz niçin istemiyor olabilir?
Bilmiyorum. Yani oraya kadar her şeyi çözüyorum. Fakat iş o meclisin içerisine girdiği zaman mesela ışık söndü mü ya uyku oluyor ya başka bir problem oluyor yani. Ben mi tiskinçim ya? İğrenç miyim ben? Bakar mısın yüzüme? Var mı bir iğrençliğim? Ya bir tek burun yapım uzun o kadar. Yoksa el, kol yani var. Var anne güzel baba güzel bende. Anlatabiliyor muyum yani?
Anlıyorum, çok iyi anlıyorum. Yani Aslan Bey acaba daha önce tedavi gördünüz mü hiç?
Yok yani ilk defa doktora geliyorum ben. Bir kalbe malbe baktırdım, kolesterol yüksekti o kadar. Hayatımda ikinci kez doktora geliyorum yani. Ama ben pet shop işiyle uğraşıyorum. Hayvan bakıyoruz yani, öyle bir yerimiz var küçük. Kira 2500 lira. Oradayken yan dükkanımızda bir şey var. Derman amca, aktarcı bu. Hani bildiğim bu Lokman Hekim diye tabir ettiğimiz şeyler var ya. Yani tıbbın yetmediği yerde ilm diyoruz ya. İlimdeki adam bu. Derman abi sağ olsun. Bir şey verdi bana. 2 tane ilaç. Fang Fing Fon için yani hani. Gel hadi şey olalım diye. Fakat ben bunu tabii aldım götürdüm eve, karıştırdım şişeleri. Fang Fing Fon'u kayınvalideye içirdik. Azdı kudurdu kadın. Tabii. Gittik öbürünü de hanıma içirdik uyuyan şeyi. O da uyudu. Malak gibi yattı. Yani orada da beceremedim. Finalde Fang Fing Fon da olmadı. Belki de istenmiyorum yani, bilmiyorum. İstenmiyorum.
Çok güzel. Acaba beni size kim tavsiye etti?
Ne yapacaksınız? İntikam mı alacaksınız?
Yok canım, sadece merak ettim.
Senin bu tedaviye başlama niyetin yok galiba doktor bey. Bana kınımını yapıyorsun, kınımını yapıyorsun bana.
Ya tamam tamam Aslan Bey, o zaman başlayalım, hemen tedavi konuşalım.
Bir an önce başlayalım yani. Benim senden ümidim yok bak söyleyeyim. Çünkü çok konuşturuyorsun beni ağzımdan. Yani nedir ne değildir bilmiyorum yani. Valide Hanım mı gönderdi sizi bilmiyorum yani.
Tamam Aslan Bey, tamam Aslan Bey. Hemen hemen başlayalım tedaviye. Biz daha çok bu tür vakalarda hipnozla başlıyoruz efendim.
İp ne demek ya? Sallama çay mı yapıyorsun, ne o?
Hayır, hipnoz efendim, hipnoz, hipnoz.
Hipnoz bana ha?
Hayır, hayır, hayır Aslan Bey, sakin olun. Yanlış anladınız. Yanlış anladınız Aslan Bey, lütfen. Lütfen sakin olun. Şöyle uzun oturun siz, sakin olun. Yatın, rahatlayın efendim, rahatlayın.
Ne yapacağım? Uzun oturup yanıma mı uzanacaksın sen de?
Hayır, hayır, hayır efendim, yanlış anlıyorsunuz devamlı Aslan Bey. Sakin olun efendim, sakin olun.
Tamam ben sakin.
Yani sizin çocukluk anılarınıza dönmemiz gerekiyor bizim <laughs> ya.
Çocukluk anılarıma dönelim, gel elma şekeri verelim değil mi? Ben kendimi öldürtürme bak, ben kendimi öldürtürüm bak, ben kendimi öldürtürüm.
Aslan Bey tamam, çocukluk anılarınızı unutun. Çocukluk anılarınıza dönmüyoruz efendim, dönmeyin, dönmeyelim. Tamam.
İstersen askerlik anılarımıza dönelim. Başlayayım ben. Bir gün çavuş tokatlıyorum.
Aa, çığlık atmak istiyorum Aslan Bey, yeter ama.
Ne yeter ya, kendini anlattırıyorsun. Abuk subuk konuşuyorsun ya. Sen benden ne istiyorsun kardeşim?
Ya senden bir şey istemiyorum. Bağırmak istiyorum Aslan Bey, ben bağırmak istiyorum.
Ne yapıyorsan yap, manyak mısın ya? Yok karın nerede, yok bilmem ne, çocukluk anılarına dönelim. Ne acayip şeymişsin sen ya.
Aa, sıradaki! Sıradaki gelsin, yeter be! Sıradaki hasta gelsin. Hadi aslanım, hadi aslanım, git aslanım. Yeter! Yeter be!
Bak bağırma bak, kafa atarım bak sana. Bak bana bağırma. Polis! Polis!
Ben çağırıyorum, esas ben çağırıyorum. Polis! Polis!
Gel çağır gelsin kardeşim. Ben hayvandan daha iyi anlıyorum ya. Sen benden anlamadın ya.